Birçoğunuz hareketli animatif grafikler tasarlamak istiyor ve bununla alakalı da bana sorular yöneltiyorsunuz. Bir iki tane örnek yapmaya çalışalım bu videoda. Aslında çok basit bir yöntem. Öğrenmiş olduğumuz yöntemleri kullanacağız. Çok ekstra bir şey öğrenmeyeceğiz bu videoda. Ama onları nasıl harmanlayabiliriz? Bunu grafikle nasıl entegre edebiliriz? Bunları anlatacağım. Şöyle bir tane bir grafik oluşturayım. Hem yeni bir grafik yöntemi olabilir belki sizin için. Şuraya mesela bir değer yazayım. 35. Şimdi bunu neden yaptığımı anlayacaksınız. 100 eksi şu. Şunu sarı renkli yapalım. Şuraya da bir 5 diyelim. Şimdi bu dördünü seçerek bir tane grafik ekleyelim. Hangi grafikten ekleyelim? <coughs> Özür dilerim. Şunu ekleyelim. Stacked column ikinciye. Daha sonra şu grafiklerden herhangi birinin üzerinde tıklayalım. Select data diyelim. Satır ve sütunu değiştirelim. Bakın bu hepsi üst üste gelmiş oldu. Şimdi ne yaptığımı daha iyi anlayacaksınız. Ben şu şeyleri çok sevmiyorum. Onları kaldırıyorum o yüzden. Şunu da bir sabitleyelim. 0 ile 100 arasında olsun. Format axis. Bunları dashboard eğitim setinde anlattığım için şu an çok üzerinde durmuyorum arkadaşlar. Aslında 100 değil de 110 diyelim. O bir yukarıdaki de görünsün. Tamam. Şu açıyı da silelim. Grafik taşımak dünyanın en zor şeyi olabilir. Grafiği seçmek, taşımak vesaire. Şöyle bir yapı. Şu alttakini de silelim. Şimdi şunlara bir renk verelim. Mesela yukarıdaki böyle siyah bir şey olsun. Şu da öyle siyah bir şey olsun. Şunu saydam yapalım. Birazcık saydamlasın. Arka plan biraz görünsün. Rengi de aslında şöyle gri bir şey yapsak daha güzel olur. Evet. Yani böyle bir doluluk grafiği olacak. Bu böyle hop böyle yavaş yavaş dolarak yukarıya doğru gidecek. Şimdi ne yapmak istedim daha iyi anlamışsınızdır. Şu arkadaki şeyi de kaldıralım. Şunların renklerini kaldıralım.
Hücre görünsün. Şunu birazcık daha belki saydamlığını kaldırabiliriz, çok az. Tamam. Şimdi şu değerim değiştikçe bakın oradaki veri de otomatik olarak değişiyor. Yani grafik içerisindeki şekli. Buna bir animatif grafik vereceğiz. Bunu neyle yapacağız? Her zaman olduğu gibi döngüyle yapacağız. Bir tane buton açalım. Ya da buton açmayalım. Selection change kullanalım. Yani şu hücre değişince işlem yapsın. View code diyelim. Worksheet selection change. For i diyelim. For i eşittir 1'den 100'e kadar. Next i diyelim. Ondan sonra şimdi bunu değiştireceğiz. Şu an dinamik olmayacak ama range A2'yi de i'ye eşitleyelim. Şu başa da bir tane do events koyalım. Şimdi bakalım. Bakın böyle yavaş yavaş dolarak gidiyor. Şuna bir de data label ekleyelim. Şöyle de büyütelim. O da okunaklı olsun. Çok güzel animatif bir şekilde tablo geliyor. Ama bu her zaman 100 olmayabilir. Bu bir yerden bir data çekiyorsunuzdur. Sonuç otomatik olarak gelir. Mesela 55 yazar burada. Dolayısıyla biz bunu bir yerde bir değerimiz olacak. Diyelim ki C1 hücresi benim için ya da D1 hücresi benim için sonucun geldiği yer. Nasıl yapıyorum şimdi? Diyorum ki şuraya hemen geldim. Son eşittir range C1 diyorum. Buradaki döngümü de i 1'den sona kadar, yani 1'den 55'e kadar git demiş oluyorum. 55, 88 gibi. Bunu bu şekilde de sınırlandırabilirsiniz. Grafiklere bu şekilde animasyon vermemiz mümkün. Pasta grafiklerde vesaire de aynı yöntemi kullanabilirsiniz. Bununla alakalı da şu an için anlatacağım bu kadar. Sıradaki videoda görüşmek üzere.